İnşallah gerek olmaz ama iyi nefes alamazsan bunu da kullanırsın.
Her şey için çok teşekkür ederim. Bu kadar özene layık değilim ben. Eziliyorum.
Aslında doğru. Kimsenin yüzüne bakmaması lazımdı.
Olur mu öyle şey?
Pardon, telefonunuz çaldı.
Tamam canım. Hadi biraz dinlen.
Yüzün yine bembeyaz oldu. Yoruldun tabii. Hadi uyu. Uyanınca seslen gelirim yanına.
Teşekkür ederim.
Duymamışım. Beşir'in yanındaydım.
Sen Hilmi Önal için İş Adamları Derneği'yle falan konuştun mu?
Hayır. Daha kimseyi arayamadım.
Başkanla falan da konuşmadın.
Hayır. Ama oturup yazacağım şimdi.
Peki bu adam nereden biliyor seninle konuştuklarımı?
Nasıl yani?
Az önce aradı. Laf arasında onu derneğe şikayet edeceğimizi bildiğini ağzından kaçırdı.
Ne yapacağımızı düşünemeyecek kadar aptal değil. Tahmin etmiştir.
Bilemiyorum. Benimle konuşurken yanında kimler vardı?
Beşir'in keyfi gayet yerinde. Arsen Hanım başta olmak üzere herkes fırfır dönüyor etrafında. Cemile de 2 gün kalacakmış orada.
Öyle mi?
Arsen Hanım'a yardım edecekmiş. Ama hiç şikayeti yok. Vallahi yüzünde güller açıyordu. Ama Beşir kolay kolay toparlanamaz diyor doktorlar. Çok halsiz düşmüş.
Öyle bir de toparlanır ki Beşir kuvvetlidir. İyileşir iyileşmez de döner işine.
Sen de gidersin diyorsunuz yani.
Ben Beşir işine döner diyorum. Sizin durumunuzu bilemem.
Siz beni bir türlü sevemediniz Bülent Bey.
Alışamadım diyelim.
Çünkü Beşir'in yerine geldim. Çok haklısınız. Ama onun işten ayrılmasına ben sebep olmadım. Ben o gittikten sonra geldim eve.
Biliyorum.
Bu iş benim için çok önemli Bülent Bey. Düzenli bir işimin olması, güvenilir bir yerde çalışmam benim için çok önemli.
Çünkü aileme ben bakıyorum. Beşir'in iyileşmesini tabii ki ben de isterim. Ama işimi kaybedeceğim diye de korkuyorum açıkçası.
Beşir burada çalışmaya başlarsa yine siz işsiz kalmazsınız ki. Holdingde falan bir iş verirler mutlaka. Babam haksızlık yapmaz kimseye.
Öyle tabii. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz küçük beyefendi.
Nasılsınız Süleyman amca?
Sizi sormalı efendim. Dershanede neler öğrendiniz bakalım.
Anlatmaya bir başlasam kaçarsın ama.
Aman aman dur.
<laughs>
Heh. Yavaş.
Çok akıllı bir çocuk.
Öyledir. Sen arabayı bıraktıktan sonra git dinlen. Akşam yine dışarı çıkacaklar.
Beklerim ben mutfakta.
Ha, yo, dün akşam geç saatlere kadar çalıştın. Sabah erken geldin. Git dinlen. Maazallah direksiyonun başında uyur kalırsın sonra bak, tamam mı?
Hı. Peki efendim.
Hadi bakalım.
Hiç profesyonel değil bu davranışın. Adamla iş yaparken rekabet edemiyorsun diye bel altından vurmaya çalışıyorsun.
Ticarette her yol mübahtır.
Sana son kez söylüyorum. Aşağılık yalanlarla ortalığı karıştırma. Masum insanlara iftira atma. Bak sonu kötü olacak.
Peki ya ben doğruyu söylüyorsam? Bir de öyle düşün bakalım. Şimdi yalan dediğin, iftira dediğin şeyler ya doğruysa? Bu insanlar sizin sandığınız kadar masum değilse? Ya ben Adnan Ziyagil'e büyük bir iyilik yapıyorsam?
Gözünle mi gördün? Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun?
Gözümle görmedim ama biliyorum. Adnan Bey verdiğim ipuçlarını takip etsin, gözünü açsın. Mutlaka görecektir.
Baba, şu Beşir'in yerine gelen adam. Sait. Hep bizimle mi kalacak?
Süleyman Efendi kadroyu alacak gibi görünüyor. Niye sordun?
Ben pek hoşlanmadım o adamdan.
Neden?
Beşir gibi değil. Çok soru soruyor bir kere.
Ne gibi sorular?
Okuldan, evden, gereksiz yani.
Belki seninle sohbet etmek istiyor, yakınlık kurmak istiyor.
Ben istemiyorum onu.
Beşir'in yerine geldiği için ona bozuluyor olmayasın, bir düşün bakalım. Adam işini iyi yapıyormuş. Süleyman Efendi çok memnun.
Ben hoşlanmadım. Bilmiyorum. Beşir başkaydı. Bu adam daha başka.
Oda temiz Adnan Bey. Santim santim her yere bakıldı.
Peki, teşekkür ederim.
Diğer telefonlara da bakılsın mı efendim?
Başlamışken bakılsın, içimiz rahat etsin.
Buyurun çıkalım.
Sami Bey.
Buyurun efendim.
Şu çocuğu araştırın bakalım.
İşe almadan önce araştırmıştık efendim. Öyle aldık.
Ben savcılıktan temiz kağıdı var mı yok mu bunu bilmek istemiyorum. Daha derin soruşturulsun. Hilmi Önal'la bağlantısı var mı mesela, her taraftan araştırın.
Baş üstüne efendim.
Kafanızda bir soru işareti varsa işten alalım Adnan Bey.
Hayır hayır. Şimdi gözümüzün önünde dursun bakalım. Hem daha emin olmadan kimseyi suçlayamam. Bakacağız.
Tabii efendim.
Teşekkür ederim.